Evet, e, rahmetli büyük babam Haydar Hatipoğlu Hoca Efendi'nin resmi o. Benim büyük babam, babamın babasıdır kendisi. Rahmetli büyük babam tabi Medine-i Münevvere'de vefat etti. bin dokuz yüz doksan beş senesinde hac döneminde orada Arafat duasını da o sene kendisi yapmıştı. Diyanet'te gitmişti. Diyanet'in Fetva Komisyonu üyelerinden birisiydi kendisi. Diyanet'te uzun yıllar çalıştı. Efendim İzmir'in il müftülüğünü yaptı. Uşak'ın il müftülüğünü yaptı. Afyon'da yaptı. Ve Siirt'in il müftülüğünü yapmıştı rahmetli büyük babam. Ee, tabii dolu dolu bir hayatı vardı rahmetli büyük babamın. Belki birkaç dakika değil, uzun konuşmak lazım onun hayatını. Osmanlı ulemasının yetişen büyük alimlerinden ders alarak yetişmişti benim rahmetli dedem o dönemlerde. Şimdiki gibi bizim rahat olduğumuz gibi değillerdi onlar. Onlar çok sıkıntılı yetişiyorlardı o dönemlerde. Hatta bir hoca bulmak için uzun yollar, çamurların içerisinde, yağmurların içerisinde bir hoca efendinin yanına gidelim de bir ibare okuyalım diye böyle meşakkat çekiyorlardı o zamanın alimleri. Tabi rahmetli dedem e, <laughs> özel bir zekası vardı rahmetli dedemin. Daha sonraki kitaplarına sirayet edeceği için. Yani normal bir talebenin iki senede, üç senede bitireceği kitapları kendisi iki ayda, üç ayda bitiriyordu. Mesela biz okuyoruz şimdi Arapça metinleri ya, vardır. İlim ehli de bilir. Sarf ilmi vardır. Emsile, Bina, Maksud, İzzi gibi kitaplar. Bir talebe bunu normal ilk başladığında beş ayda, altı ayda ancak bitirir. Dedem o kitapları iki günde, üç günde bitiriyordu. Bir ibareyi okurken gözü başka tarafa takılsa anında ezberlerdi. Böyle kuvvetli bir ilmi vardı kendisinin. Çok hadis ezbere biliyordu. Yani her hadisi, hatta bir alim diyor ki ben elini öpüp duasını almıştım e, ziyaretine gittiğimde iyi bir alimin. Bana rahmetli dedemden bahsetmişti biraz. Çocuktum o zamanlar. Biz diyor Arapça ilimlerde e, zorlandığımız meseleleri rahmetli dedenize sorardık derdi. Fetvaları. Hangi hadisin hangi kitapta yer aldığını vücudundaki organı bildiği gibi diyor. Böyle hadis organı yeri nasıl biliyorsa hangi hadisin nerede olduğunu bilirdi.
Vücudundaki o kadar net.
Hatta hangi bir herhangi bir hadis hakkında birçok alimin görüşlerini anında size iletirdi. O hadisin sıhhatini, derecesini söylerdi. Hangi alimler tarafından, hangi sahabi tarafından nakledildiğini söylerdi. Eski alimlerin ve yeni alimlerin bu konu hakkındaki fetvaların dahi anında size verirdi derdi. Böyle bir ilme sahipti rahmetli büyük babam. Yani e, ama mütevazi bir hayat yaşadı. Böyle hiç ön plana çıkmadı. Hatta etrafında böyle bir cemaat toplamadı rahmetli büyük babam. Mütevazi bir hali vardı. O böyle evinde otururdu, sürekli kitaplarıyla meşgul olurdu. Hazreti Peygamber'e karşı çok büyük bir aşkı, çok büyük bir muhabbeti vardı.
Hatta o halini babam anlatırken der ki biz babamın yanında rahatça Hazreti Peygamber'in adını anamazdık. Duyduğu an ağlardı diyor.
Oo, o kadar duygu.
Yemek yerken, otururken, sohbet ederken Resulullah Aleyhisselam dediğimizde anında başı yere düşerdi, ağlardı diyor. Hatta diyor babam bazen geceleri gelirdim odasında, kendisini rahatsız etmezdim. Böyle bakardım ona diyor, geceleri efendim seccadesi ıslak olurdu. Hazreti Peygamber'e dair kasideler okur, ağlardı diyor. Onun faziletini öven bazı ibareler okurdu diyor. Bütün bir gecesi böyle geçerdi. Her hali böyleydi rahmetli büyük babamın. Tabii uzun yıllar e, kitaplar yazdı. Birçok kitap yazmıştı. Tefsir de yazdı, fıkıh da ama kendisi özel bir kitap yazdı. Hadis ilminde Kütüb-i Sitte deriz biz. Altı tane meşhur hadis kitabı vardır. Sahabe efendilerimizden büyük alimler hadisleri toplamıştır. Hadisleri bir araya getirmişlerdir. İşte İmam Buhari bunlardan biridir. İmam Müslim Hazretleri, bunlar Hazreti Peygamber'in hadislerini toplayan en büyük alimlerdir. Yani sahabe efendilerimize yakın dönemde yaşayan alimler bunlar. Hadisleri topluyorlar. Sonraki gelen alimler de bunları şerh ediyor. Yani şerh açıklıyor. Hadisi manasını açıklıyor.
Ne olduğunu,
Ne anlama geldiği. Çünkü Efendimiz biliyorsunuz, e, Efendimizin sözleri birçok manayı ifade edebilir. Onun çünkü hikmetleri vardır sözlerinin. Dedem de bu kitaplardan İbn-i Mace adlı bir kitabı şerh etti. İbn-i Mace'nin önemi diğer hadis kitapları gibi şerhi olmadı bu kitabın. Yani sonra gelen alimler o kitaba bir şerh yazmadılar.
yani
Arapça bir örneği yoktu yani. Hadis var ama hadisi şerh eden alim yoktu. Mesela bir İmam Buhari'nin kitabını yüzlerce alim şerh etmiştir. Ama İbn-i Mace bundan müstesna. Ona bir zaman ayıran bir alim olmamış. O kitabı biraz da meşakkatli bir eserdir tabii ki. Hem fıkıh içerir hem de Arap dilinde bir elfiye bilecek kadar, bir belagat ölçülerine sahip olacak kadar kitabı iyi bilmeniz lazım. Arapça iyi bileceksiniz ki, yani Arapçayı bir araba öğretecek kadar Arapçayı bilirseniz ancak o kitapları rahat bir şekilde manasını verebilirsiniz. Ki Kur'an-ı Kerim'i, Kur'an'ın hükümlerini, ahkamını bilmeniz lazım. Çok yani içtihat derecesindeki alimler, yani hüküm çıkaracak alimler o kitaplarla hemdem olur. O yüzden birçok alim o işe girişmemiştir. Ama rahmetli büyük babam bir gün rüya görüyor. Rüyasında kendisinin üstadı, hocası, o dönemde ders okuduğu hocası önünde yürüyor böyle. Önlerinde de Allah Resulü Aleyhisselam yürüyor. Hazreti Peygamberle arkada rahmetli büyük babam, onun hocası, önünde de Efendimiz. Efendimiz konuşuyor onun üstadıyla, Abdülfettah Efendi, eski alimlerden, Osmanlı alimlerinden birisiydi. Sonra Efendimiz'e Sünen-i İbn-i Mace adlı hadis kitabını veriyor. Eski, çok eski bir kitaptır bu tabi.
Diyor ki ey Allah'ın Resulü, bu kitap ne olacak? Allah'ın Resulü aleyhisselam diyor ki biz o kitabı Haydar'a verdik. Haydar o kitaptan o kitabın hakkını verir inşallah. Böyle bir rüya görüp uyanıyor rahmetli büyük babam.
Allah.
Ondan sonra sekiz yıl boyunca dört bin küsür içeren hadisi şerifi yedi yılda şerh etmişti. Arapçadan başla tercüme etti. Sonra o hadisler hakkında eski alimlerin, birçok alimlerin görüşlerini değerlendirdi. Kendi kanaatlerini de bir araya getirdi. Hatta Mısır'a gittiğinde rahmetli büyük babam, o zaman babam Mısır'da okuyordu benim babam. Ezher Üniversitesi'nde okumuştu. Orada iki sene, üç sene kalmıştı. Orada birçok alimlerle sohbetlere gidip geliyordu babam. Hatta rahmetli dedem Mısır'a geldiğinde oranın alimleriyle bir araya gelmişlerdi. İlim ehli bilir, efendim Abdülvedud Çelebi gibi, Şeyh Muhammed Mütevelli Şiaravi gibi Mısır'ın önde gelen alimleriyle tanıştıklarında e, dedemle sohbet ettiklerinde e, dedemin ilmi vukufiyetine hayran kalmışlardı. Onlarla Arapçanın inceliklerini tartışmıştı. Hadis ilmini, kelam ilmini, feraiz ilmini, tefsir ilmini. Daha sonra o zamanın alimleri Mısır'da Türkiye'den gelen çok muktedir bir alimle biz tanıştık. Biz ilmi cihetine hayran kaldık deyip dedemin İbn-i Mace'yi nasıl şerh ettiğini dinlemişlerdi. Hayret etmişlerdi. Siz yani Arapça şerhi olmayan bir kitabı nasıl yazdınız? Ben böyle yazdım, böyle yazdım demişti.
Bir de rüya ile beraber olunca daha da bir anlamlı.
Rüya ile beraber. O kitap aslında şöyle oldu aslında bir de. Yani o kitabı nasıl yazdığını ben size söyleyeyim. Belki daha iyi anlarsınız. Babam diyor ki kendisi hadisi açıklardı. Ben katipliğini yapardım. Arapçadan tercüme ederdi. Ben bana söylerdi, ben yazardım.
Kaç yaşındaydı acaba o sıralarda baba?
O zamanlarda elli küsur yaşlarındaydı rahmetli büyük babam. Zaten altmış üç yılında Medine-i Münevvere'de vefat etti. Babam diyor ki o şöyle bir ruh hali içerisindeydi yani. Mesela hadiste var, orada geçiyor. Efendimiz Aleyhisselam'ın vefatını anlattığı bölüme geldik diyor. Rahmetli büyük babam. Allah Resulü Aleyhisselam vefat etti sözünü bir ayda ancak söyleyebildi diyor.
Ya.
Allah'ın Resulü vefat etti sözünü bir ayda tercüme edebildi. Söyleyemiyor. Ağlamaktan dolayı sürekli diyordu ki git bugün daha bir şey yazamayız. Bir ay boyunca ağladı diyor. Hazreti Peygamber'in vefatını söyleyemedi diyor. O böyle bir muhabbet vardı rahmetli büyük babamda. O kitap böyle bir ilim, aynı zamanda bir muhabbetin işaretidir. Ve rahmetli büyük babam çok istiyordu Hazreti Peygamber'e komşu olmayı, Medine-i Münevvere'de metfun olmayı çok istiyordu.
Bak Rabbim nasip etmiş.
İşte doksan beş senesine gittiğinde elbette bu kadar hadis ilmiyle uğraştı. Rabbim de ona orada kalmayı, şimdi Hazreti Osman'ın ayak ucunda mahşere kalkacağı günü on bini aşkın sahabeyle beraber bekliyor.
Ne büyük şans.
Rabbim onların şefaatinden hiçbirimizi mahrum eylemesin.
Amin.
Yollarına gitmeyi bizlere nasip eylesin.
Amin.
Muhabbeti vardı.
Hatta o halini babam anlatırken der ki biz babamın yanında rahatça Hazreti Peygamber'in adını anamazdık. Duyduğu an ağlardı diyor.
Oo, o kadar duygulu.
Yemek yerken, otururken, sohbet ederken Resulullah Aleyhisselam dediğimizde anında başı yere düşerdi, ağlardı diyor. Hatta diyor babam bazen geceleri gelirdim odasında, kendisini rahatsız etmezdim. Böyle bakardım ona diyor, geceleri efendim seccadesi ıslak olurdu. Hazreti Peygamber'e dair kasideler okur, ağlardı diyor. Onun faziletini öven bazı ibareler okurdu diyor. Bütün bir gecesi böyle geçerdi. Her hali böyleydi rahmetli büyük babamın. Tabii uzun yıllar e, kitaplar yazdı. Birçok kitap yazmıştı. Tefsir de yazdı, fıkıh da ama kendisi özel bir kitap yazdı. Hadis ilminde Kütüb-i Sitte deriz biz. Altı tane meşhur hadis kitabı vardır. Sahabe efendilerimizden büyük alimler hadisleri toplamıştır. Hadisleri bir araya getirmişlerdir. İşte İmam Buhari bunlardan biridir. İmam Müslim Hazretleri, bunlar Hazreti Peygamber'in hadislerini toplayan en büyük alimlerdir. Yani sahabe efendilerimize yakın dönemde yaşayan alimler bunlar. Hadisleri topluyorlar. Sonraki gelen alimler de bunları şerh ediyor. Yani şerh açıklıyor. Hadisi manasını açıklıyor.
Ne olduğunu.
Ne anlama geldiği. Çünkü Efendimiz biliyorsunuz, e, Efendimizin sözleri birçok manayı ifade edebilir. Onun çünkü hikmetleri vardır sözlerinin. Dedem de bu kitaplardan İbn-i Mace ad... Evet, e, rahmetli büyük babam Haydar Hatipoğlu Hoca Efendi'nin resmi o. Benim büyük babam. Babamın babasıdır kendisi. Rahmetli büyük babam tabi Medine-i Münevvere'de vefat etti. bin dokuz yüz doksan beş senesinde hac döneminde orada Arafat duasını da o sene kendisi yapmıştı. Diyanet'te gitmişti. Diyanet'in Fetva Komisyonu üyelerinden birisiydi kendisi. Diyanet'te uzun yıllar çalıştı. Efendim İzmir'in il müftülüğünü yaptı. Uşak'ın il müftülüğünü yaptı. Afyon'da yaptı. Ve Siirt'in il müftülüğünü yapmıştı rahmetli büyük babam. Ee, tabii dolu dolu bir hayatı vardı rahmetli büyük babamın. Belki birkaç dakika değil, uzun konuşmak lazım onun hayatını. Osmanlı ulemasının yetişen büyük alimlerinden ders alarak yetişmişti benim rahmetli dedem o dönemlerde. Şimdiki gibi bizim rahat olduğumuz gibi değillerdi onlar. Onlar çok sıkıntılı yetişiyorlardı o dönemlerde.
Ya.
Hatta bir hoca bulmak için uzun yollar, çamurların içerisinde, yağmurların içerisinde bir hoca efendinin yanına gidelim de bir ibare okuyalım diye böyle meşakkat çekiyorlardı o zamanın alimleri. Tabi rahmetli dedem e, <laughs> özel bir zekası vardı rahmetli dedemin. Daha sonraki kitaplarına sirayet edeceği için Yani normal bir talebenin iki senede, üç senede bitireceği kitapları kendisi iki ayda, üç ayda bitiriyordu. Mesela biz okuyoruz şimdi Arapça metinleri ya, vardır. İlim ehli de bilir. Sarf ilmi vardır. Emsile, Bina, Maksud, İzzi gibi kitaplar. Bir talebe bunu normal ilk başladığında beş ayda, altı ayda ancak bitirir. Dedem o kitapları iki günde, üç günde bitiriyordu. Bir ibareyi okurken gözü başka tarafa takılsa anında ezberlerdi. Böyle kuvvetli bir ilmi vardı kendisinin. Çok hadis ezbere biliyordu. Yani her hadisi, hatta bir alim diyor ki ben elini öpüp duasını almıştım e, ziyaretine gittiğimde iyi bir alimin. Bana rahmetli dedemden bahsetmişti biraz. Çocuktum o zamanlar. Biz diyor Arapça ilimlerde e, zorlandığımız meseleleri rahmetli dedenize sorardık derdi. Fetvaları. Hangi hadisin hangi kitapta yer aldığını vücudundaki organı bildiği gibi diyor. Böyle hadis organı yeri nasıl biliyorsa hangi hadisin nerede olduğunu bilirdi.
Vücudundaki o kadar net.
Hatta hangi bir herhangi bir hadis hakkında birçok alimin görüşlerini anında size iletirdi. O hadisin sıhhatini, derecesini söylerdi. Hangi alimler tarafından, hangi sahabi tarafından nakledildiğini söylerdi. Eski alimlerin ve yeni alimlerin bu konu hakkındaki fetvaların dahi anında size verirdi derdi. Böyle bir ilme sahipti rahmetli büyük babam. Yani e, ama mütevazi bir hayat yaşadı. Böyle hiç ön plana çıkmadı. Hatta etrafında böyle bir cemaat toplamadı rahmetli büyük babam. Mütevazi bir hali vardı. O böyle evinde otururdu. Sürekli kitaplarıyla meşgul olurdu. Hazreti Peygamber'e karşı çok büyük bir aşkı, çok büyük bir muhabbet. Diyor ki biz o kitabı Haydar'a verdik. Haydar o kitaptan, o kitabın hakkını verir inşallah. Böyle bir rüya görüp uyanıyor rahmetli büyük babam. Ondan sonra sekiz yıl boyunca dört bin küsür içeren hadisi şerifi yedi yılda şerh etmişti. Arapçadan başla tercüme etti. Sonra o hadisler hakkında eski alimlerin, birçok alimlerin görüşlerini değerlendirdi. Kendi kanaatlerini de bir araya getirdi. Hatta Mısır'a gittiğinde rahmetli büyük babam, o zaman babam Mısır'da okuyordu benim babam. Ezher Üniversitesi'nde okumuştu. Orada iki sene, üç sene kalmıştı. Orada birçok alimlerle sohbetlere gidip geliyordu babam. Hatta rahmetli dedem Mısır'a geldiğinde oranın alimleriyle bir araya gelmişlerdi. İlim ehli bilir, efendim Abdülvedud Çelebi gibi, Şeyh Muhammed Mütevelli Şa'ravi gibi Mısır'ın önde gelen alimleriyle tanıştıklarında e, dedemle sohbet ettiklerinde e, dedemin ilmi vukufiyetine hayran kalmışlardı. Onlarla Arapçanın inceliklerini tartışmıştı. Hadis ilmini, kelam ilmini, feraiz ilmini, tefsir ilmini. Daha sonra o zamanın alimleri Mısır'da Türkiye'den gelen çok muktedir bir alimle biz tanıştık. Biz ilmi cihetine hayran kaldık deyip Dedemin İbn-i Mace'yi nasıl şerh ettiğini dinlemişlerdi. Hayret etmişlerdi. Siz yani Arapça şerhi olmayan bir kitabı nasıl yazdınız? Ben böyle yazdım, böyle yazdım demişti.
Bir de rüya ile beraber görünce daha da bir anlamlı.
Rüya ile beraber. O kitap aslında şöyle oldu aslında. Bir de bir kitabı şerh etti. İbn-i Mace'nin önemi diğer hadis kitapları gibi şerhi olmadı bu kitabın. Yani sonra gelen alimler o kitaba bir şerh yazmadılar.
Yani
Arapça bir örneği yoktu yani. Hadis var ama hadisi şerh eden alim yoktu. Mesela bir İmam Buhari'nin kitabını yüzlerce alim şerh etmiştir. Ama İbn-i Mace bundan müstesna. Ona bir zaman ayıran bir alim olmamış. O kitabı biraz da meşakkatli bir eserdir tabii ki. Hem fıkıh içerir hem de Arap dilinde bir elfiye bilecek kadar, bir belagat ölçülerine sahip olacak kadar kitabı iyi bilmeniz lazım. Arapça iyi bileceksiniz ki, yani Arapçayı bir araba öğretecek kadar Arapçayı bilirseniz ancak o kitapları rahat bir şekilde manasını verebilirsiniz. Ki Kur'an-ı Kerim'i, Kur'an'ın hükümlerini, ahkamını bilmeniz lazım. Çok yani içtihat derecesindeki alimler, yani hüküm çıkaracak alimler o kitaplarla hemdem olur. O yüzden birçok alim o işe girişmemiştir. Ama rahmetli büyük babam bir gün rüya görüyor. Rüyasında kendisinin üstadı, hocası, o dönemde ders okuduğu hocası önünde yürüyor böyle. Önlerinde de Allah Resulü Aleyhisselam yürüyor. Hazreti Peygamberle arkada rahmetli büyük babam, onun hocası, önünde de Efendimiz. Efendimiz konuşuyor onun üstadıyla, Abdülfettah Efendi, eski alimlerden, Osmanlı alimlerinden birisiydi. Sonra Efendimiz'e Sünen-i İbn-i Mace adlı hadis kitabını veriyor. Eski, çok eski bir kitaptır bu tabi. Diyor ki ey Allah'ın Resulü, bu kitap ne olacak? Allah'ın Resulü Aleyhisselam